Saat 3. Ataşehir. Bu kaç para başkanım ya? Bunun da cezvesi lazım. Söksek yapabilir miyiz acaba? Şuna 100 lira dedi. Demliği kırık. İçi yok. Buna kaç para dedim başkanım? 100 liraya 2 artı 1'ini ben satıyorum. Başka türlü gitmiyor. Yok. Yani yanına 2 tane koyuyorum. Çalışır halde.
Ver 50 lira o zaman ver.
Çalışır halde 100 liraya 2 artı 1'ini satıyorum.
Ver 50 lira o zaman hadi. Hayırlı da ver.
Bakayım. Poşet var mı?
Son poşet sana ver.
Helal et ama.
Helal olsun.
50'yi aldık. Bir tane subwoofer. Yanında hoparlörü tekliyle. 50 normal ya. Gerçekten. PVC makinesi galiba. Çalışıyor mu baktın mı hiç başkanım ya?
Ne dersin abi şuna?
Sıkıntı yok. Kaç para bu?
150 abi.
Ney bu? Ney bu?
Bilmiyorum. Ne abi?
PVC makinesi.
PVC değil mi?
Çok zor ama çalışmıyor olabilir abi.
Çalışıyordur abi belki denemedim.
Ha, doğru. Almanı vardı bende. 120'ye sattım. Beyazı vardı.
Çin malı mı? Çin malı mı?
Yok değil.
150 abi.
Her şey 150.
PVC makinesini biz sattık 120'ye, çalışıyor tıkır tıkır. Alan da memnun.
Büyük bir abi, büyük bir olacak. %100 çalışır yani büyük.
Ne kadar mesela bir kilo?
10 lira abi, 10 lira.
Burada yok mu buralarda?
Parça 10 lira. Parça 10 lira. Parça 10 lira. Abi.
Abi alsam gitsem denesem olmasa.
Abi 10 milyon 10 milyonun ben 10 milyonun nasıl geliyor?
Açık pil bulamazsın abi zaten.
Bir parça mı?
Açık pil bulamazsın.
Bu çalışır mı çalışmaz mı?
Çalışmazsa ampul takacaksın aynen abi.
Kaliteli şey mi?
Bozuk yok muydu abi? Bozuk yok muydu?
50 var. Mış.
10 TL alayım ya.
Sen mi verdin?
Ha ben verdim.
Biraz çalışıyor mu?
Abi. Gideceğim pil takacağım.
Sen kaç bir parça mı aldın abi?
Ha abi bir tane aldım. Hı. Tütünü de içinde. Hı hı. Dur. Bu takmalı olsa
10 milyon, 10 milyon, 10 milyon.
eyvallah abi.
10 milyon, 10 milyon, 10 milyon.
2 in 1 hoparlör aldık. Yani tek çıkış, tek girişli iki hoparlör. 10 liraya. Ha. Kılıfları yok. Güzel ama.
Bir saat ya.
Hadi bakalım. Son anlarımızı yaşıyoruz.
Ha.
Niye son an abi? He? Artık yeter, yoruldum ya, benim ağrıdı ya.
Başka var mı? Suat Bey.
Bunlara ne istedin abi?
Onların ikisini sana 100'e vereyim abi. Şu çalışıyordu en son. İkisini de 100 aldım. Bunları 500'den başladım ikisini birden. 100'e kadar indim bak. Artık gitsin eve bir şey götürmek istemiyorum. Öyle söyleyeyim sana.
Ne dedin ikisini?
100.
Bunlar da onun biliyorsun.
Tabii tabii. O şu ikisi.
Var mı büyük poşetin? Çalışmıyorsa yapacağız işte abi. Tamirini yapacağız.
200 liraya kadar verdiler de vermedik.
Al bunu kanka, hiç acele etme dur.
Bunların sesi efsane abi. Ben evde 30'un üstüne çıkamıyordum. Öyle söyleyeyim.
Sağ ol, helal et hakkını.
Evet abi.
Ay ay ay. İşte bit pazarı alışverişi bu abi. Bit pazarı deyince bu. Şayet elinizden geliyorsa bunun tamirleri. 2+1 Logitech. Bu da 2+1. İkisinin de ufak ufak problemleri var. İkisine 100 lira ver. Yani hiçbir bok yapamadın. İkisini birleştir. Onu da mı yapamadın? Yancıların ama uğraştıracak. Dediğim gibi, demin arkadaşla konuştuğumuz gibi. Mesela bunun dış kapağı olmadan satın almak istemiyor herkes. Bunu internetten de satın almaya çalışsan zaten 150-200 lira. İnşallah bu çalışıyordur. Yani şu tamam. Bununla tamamlanabilir bir set. Çok beklemez elimizde yani. Bir haftaya hepsi satılır tamir edildikten sonra. İkisine 100 lira verdik. İki tane 2+1 Logitech 100 lira verdik. Allah razı olsun. Hadi şey bu. Bilmiyorsun çalışıyor mu çalışmıyor mu. Bit pazarı alışverişi bu. Alacaksın, yapacaksın, tamir edip satacaksın. Ama ucuza alacaksın. Bak çok iyi aldık. İki tane 2+1. 100 lira yani.
Evet, ampuller 12,5 abi buyurun.
Alayım mı buradan?
Kaç tane abi?
İki tane alayım ya.
Tamam abi.
Lazım değil, dursun ya.
Deneyeyim abi.
Sen bilirsin. Denediysen bir daha uğraşmayalım hiç.
Abi sıfır mallar.
Tamam.
Ama deneyeyim gene, ne olur ne olmaz abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Şey, abi 12,5 yalnız.
İki tanesi 25.
Tanesi 12,5. Aynen abi.
Kafa basmıyor ki.
Teşekkürler. Sağ olasın. Estağfurullah abi, sıkıntı yok.
Al led ampul 12,5 lira buyurun.
10 lira, 10 lira, 10 lira. Abi para vermeden gitmeyelim bak.
Televizyonlar çalışan var mı içinde?
Elektrik bandı kaç paracı?
25 lira abi.
Bir tanesi.
Tanesi paket abi.
Tane mi 10 tane.
Tamam, bir paket ver dursun. Bir paket de çok olur be. <coughs>
At eve dursun abi ya, her zaman lazım ya.
Bu Logitech 2+1 ses kumandalı. Bu da 2+1. İki tane Logitech 2+1 100 liraya aldık. 10 liraya bu tek girişte 2 hoparlör 10 liraya aldık. 50 liraya 1+1 aldık. Snopy'nin. 2 tane lamba aldık 25 liraya. 25 liraya da 10 tane bant aldık. Şimdi arkadaşlar bunların eve gidince deneme videolarını çekelim. Çekelim ama bu bizim hani işimiz. Bundan biz para kazandırıp ev geçindiriyoruz. Yani bunu dolap uygulamasını söyledim. Dolap uygulamasında Seko Bit YouTube hesabın ismi. Orada yaptıklarımız, sattıklarımız, tamir edip de sattıklarımızın hepsi orada. Yani bir merak varsa veya çalıştı mı çalışmadı mı diye düşünen varsa inanın tüm ürünler orada. Hatta önümüzdeki videolarda gelecek ürünler bile orada. Satılmış, satılmakta, yani hali hazırda her ikisine de bakabilirsiniz. Bu kadar hoparlörü ne yapıyorsunuz, bu kadar hoparlörü ne yapıyorsunuz sorularının cevabı oradaki kazanılan parada. Yani bugün bulamadık. Bulabilsek yine Kreatif, Sony, LG, Panasonic hoparlörlere ihtiyacımız var elimizdeki subwooferları değerlendirmek için.